Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Almanya'dan gelen Ramazan için yani takvim gibi bir şey. Mesela iftarınızı yaptınız, biri açıyorsunuz, içinden bir çikolata tarzı bir şey çıkıyor. Şöyle bir kartonunu kaldıralım. Şöyle arkasına boyama koymuşlar. Bu güzel olmuş bu arada. Şöyle arka tarafında ne olduğunu da gösteriyor. Bunlar çıkıyor içinden. Şöyle bir asma kısmı var. Bakın şöyle. Yani tam olarak şöyle mesela duvara bir yere asabilirsiniz bunu. Şimdi gelin birinci kutuyu birlikte açalım. Çok heyecanlı olacak. Allah, ne çıkacak. Merak ettim bu arada. Ana, yumurtaya benzeyen bir şey çıktı. Ne bu? Bakalım. Neymiş. Bununla böyle gün gün açıyorsunuz. Birinci gün, ikinci gün. Sonra şurada 30. güne kadar var. Böyle kutuları açınca mesela 30'dan büyük bir şey çıkacak demek ki. Ondan dolayı öyle yapmışlar. Şöyle bir arkasını çevirelim ve size göstereyim. Büyük ihtimalle bize bundan çıktı. Şuradan da bir açma kısmı koymuşlar bu arada. Şu taraftan galiba açılıyor. Şöyle yapınca açılması gerekiyor. Bence bu Türkiye'de de yapılmalı. Almanya'da yapılıyorsa Türkiye'de de olmalı. Darısı Türkiye'deki firmaların başına. Görüşmek üzere.